Yine bir nasıl yapılır serimizden hepinize merhaba. Göğüsteki en önemli egzersizlerden biri olan Decline Dumbbell Press'i size anlatacağım. Neden en önemli egzersiz? Bizim sporda yapılan bazı araştırmalar var. EMG değerleri, yani elektromiyografi değerleri nedir bunlar? İşte bilgisayarlar yardımıyla vücuda petler takılıyor. O petlerde hangi egzersiz ne kadar daha fazla stres oluşturuyor, yani o kası ne kadar daha fazla geliştiriyor. Yapılan bu araştırmalar içerisinde EMG değeri, elektromiyografi değeri en yüksek olan egzersiz, yani göğsü en iyi geliştiren egzersiz olarak decline açıda dumbbell press olduğu bulunmuş. Ben de size işte bu önemli egzersizi şimdi anlatacağım. Egzersizde baş aşağı böyle bir derece veriyoruz. Baş aşağı eğimli bir açı veriyoruz. Sehpamıza geldik. Daha önce burada decline dumbbell fly'ı anlatmıştım bu açıda. Şimdi press'i anlatacağım. Çok önemli demiştim. Aldım, yattım. Eller birleştirdik, birbirine değmiyor ve 3 açılık bir açıyla içeri çevirdik dumbbell'ları ve indirirken dirsekler şu şekilde kalıyor. Yere paralel gelene kadar indirdik. Biraz bekleyip kaldırdığımızda dumbbell'larımızı birbirine değirmeden göğsümüzü sıkıyoruz. Kaç tekrar yapacaksanız programınıza göre bu şekilde yapıyoruz. İndirişlerimiz yavaş. Egzantrik kasılmalar yavaş demiştik. Kas boyu uzarken gelişiyor. Pectoralis major egzersizidir bu egzersiz. EMG değerlerinde göğsü en iyi çalıştıran egzersiz seçilmiştir. Decline Dumbbell Press egzersizi deneyin. Mutlaka idmanınıza koyun. İdmanınızın başına da koyabilirsiniz. Enerjiniz tazeyken en iyi geliştiren egzersizi en iyi şekilde hakkını vererek, zorlayarak, yavaş yaparak yapıp en yüksek verimi alabilirsiniz. Her hafta bir içerik hazırlayıp sizlere atıyorum. 2022'de zinciri kırmayacağımı söylemiştim. Bu sebeple her hafta bir içerik attım. Sizler de beni destekleyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki her hafta daha fazla, daha güzel içerikler gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.